Gidelim, Trabzon'a gidelim, yaylalarına gidem kardeş. Akan derelerden soğuk sular içelim. Yaylaya çıkalım kardeş, Trabzon'a gidelim. Trabzon'a gidelim kardeş, yaylalarına çıkalım. Akan sularından bir su içelim kardeş. Trabzon'a gidelim kardeş, yaylalarına çıkalım anam. Soğuk sularından bir su içelim kardeş. Yaylalara çıkalım, derelerden bir su içelim. Haydırdan, vay Trabzon. Yaylalarına çıkalım, derelerinden bir su içem. Oy Trabzon, Karadeniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başkanınız Sıtkı Açıkgöz. Saygılarla, hoşça kalın.